Putin, dünyanın dikkatinin Orta Doğu'da barış sağlama çabalarına odaklandığı bir anda bu fırsatı açıkça kullanıyor. Çoğu ülke ve kilit liderler o bölgedeki olaylara yoğunlaşmış durumda. Bu, sayısız kayıptan sonra gerçek bir barış elde etmek için eşsiz bir fırsat. Ancak tam bu sırada Rusya, halkımızın hayatına darbe vuran terörist saldırılarını artırıyor. 10 Ekim gecesi yaklaşık 500 drone birkaç dalga halinde saldırdı. Bunların yaklaşık 200'ü şahet tipiydi ve ayrıca 32 füze kullanıldı. Bunların çoğu balistik. Buna verilecek tek bir yanıt var. Kritik altyapımızı korumak için daha fazla güç ve Rusya'ya yaptıklarından sorumlu tutulması için daha fazla baskı. Yaptırımların güçlendirilmesi gerekiyor. Bunu ortaklarımızla konuştuk. Rusya'nın dondurulmuş varlıklarının tam kullanımı, Öncelikle savunmamızı güçlendirmek ve Ukrayna'nın toparlanmasını desteklemek için şart. Bugün Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde ile Ukrayna'ya mali destek ve enerji direncimiz hakkında konuştum. Ayrıca bir gün önce ABD Başkanı ile görüşen Finlandiya Cumhurbaşkanı Alexander Stubb ile bir görüşme gerçekleştirdim. Hayatları koruma ve Moskova'daki bu teröristi durdurma adına atacağımız adımları ve bağlantıları tartıştık. Bunun yanı sıra İngiltere Başbakanı Keir Starmer ile de görüştüm. Bu zor koşullarda özellikle Patriot sistemleri için füze tedarikini içeren Amerikan silah tedarik programına katılım konusunda İngiltere'nin güçlü desteğine güveniyoruz. Bugün ayrıca Almanya Şansölyesi Friedrich Merz'i Rus saldırılarının sonuçları hakkında bilgilendirdim. Kendisine ve Ukrayna'yı koruyan hava savunma sistemleri için Almanya'ya teşekkür ederim. Rusya'nın niyetlerini ve ortak savunma imkanlarımızı tartıştık. Gerçek eylemlerle Ukrayna'yı destekleyen tüm ortaklarımıza minnettarım. Sadece sözlerle değil.